E uşaklar, böyle işte ha. Sabahtan beri uğraşıyorum. Sen ne yaptın, o hıyar tarlasını bitirdin mi?
Bitirdim, bitirdim.
İyi, güzel, güzel.
Ya ben seni sabah kaç defa aradım biliyor musun abi? Telefona cevap vermiyor, kapalı değil.
Hayırdır, niye aradın beni? Ben sabahleyin ava gittim. Daha yeni geldim ama üstümü de yeni değiştim. Geldim uşaklarla muhabbet ediyorum.
Ya yarın benim arkadaşlarım gelecek. Yani iki tane arkadaşım gelecek de onlarla ava gideceğiz. Ben tüfek falan aldım ama şimdiye kadar hiç ava çıkmadım.
Hı.
E, bu köyün en iyi avcısı da sensin. Yani dedim biraz böyle akıl ver bana. Yani ne yapmam lazım, ne etmem lazım. Yani senin tecrübelerinden faydalanmam lazım diye geldim ha. Onun için aramıştım seni.
Şimdi bak. Avcılık öyle kolay bir şey değildir. Yani tecrübe işidir yani.
He.
Öyle alayım tüfeği de ormana gideyim. E, avlanayım, bir şey vurayım. Öyle bir şey yok.
Ne yapmam lazım?
Bunun teknikleri vardır. Şimdi ormana girdiğin zaman ormanda böyle irili ufaklı telükler vardır.
Her ormanda var mı?
Olmaz olur mu? Tabii, tabii. Şimdi her hayvana göre bir telük vardır. Mesela tilki telüğü.
Nasıl oluyor?
Yani biraz ufak olur.
He.
Sakal telüğü biraz daha büyük olur.
He. He.
Porsuk telüğü o daha ondan büyük olur. Mesela domuz deliği o daha büyük olur. Mesela gördüm ondan daha büyük bir telük. Demek ki bu ne deliğidir? Ayı deliği.
Ha.
Yani oradan ayı çıkabilir. Tamam mı? Yani bu telükleri gördüğün zaman böyle kafanı içeri sokuyorsun, islik ediyorsun.
Ha, ıslık çalacağım.
Tabii. Eğer orada bir şey var ise o rahatsız olacak, sağa doğru gelecek. Zaten közleri de parlar böyle, anlıyor musun?
E?
Ha, o közleri gördüğün zaman o parlak gözleri oraya böyle kırıl çakacaksın yani.
Ha. Şimdi önce deliği görüyorum.
Ha.
Kafamı delikten içeri sokuyorum. Islık çalıyorum. Ben o ıslık çaldığım zaman rahatsız oluyor.
Hı hı.
Karşıdan iki tane göz gördüğüm zaman ikisinin ortasına çakıyorum ya.
Aynen öyle dediğim gibi.
Ha, tamam.
Anladın mı?
Ben yaparım onu.
Ha. Ona dikkat edeceksin. Yani.
O peki o büyük delikte ayı mayı olduğu zaman o da aynısı değil mi?
Tabii tabii.
O da aynısı. Zaten ona kafanı sokmana da gerek yok. Ayının deliği ya bir mağaranın altına olur.
Ha.
Onlara dikkat edeceksin. Mesela bir mağaraya geldin, baktın büyük bir delik var orada.
Ha. Ha.
Ha, oraya yanaşırken dikkat edeceksin. Ayı bir de üstüne atlar.
Ha, gizli gizli gireyim.
Tabii yandan yandan ha böyle kenardan kenardan yanaşacaksın oraya öyle, anladın mı?
İçeri girdiğim zaman gene ıslık çalacağım.
Tabii.
Tamam.
Ha, o iki gözü gördün mü çakacaksın.
Tamam.
Anlıyor musun?
Sana söz, yarın ilk vurduğum hayvanı sağa getireceğim Temel emici.
Tamam, bekleyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ha bak. Abi gördüğün arkadaşların hepsi avcıdır.
He.
Çok süper avcıdır bunlar. Ben bunlardan avcılığı öğrenmişim yani. Anladın mı?
Ben de zamanla öğreneceğim artık da.
Ha, herhalde yani.
İyi oldu. Hadi hepinize hayırlı akşamlar. Ben kaçıyorum. Ya, yarın sabah erkenden kalkmam lazım ya.
Tamam, hadi hayırlı akşamlar. Ha. O arkadaşlarına da selam söyle.
Tamam. Oldu, aleykümselam Temel emici.
Hadi görüşürüz.
Ya delik dedin de aklıma bir şey geldi. Onu bir anlatayım sana ben şimdi bak.
Anlat bakayım kardeşim.
Ya domuz avına, avındayız. Ya biz bu köpekler şimdi domuz avında yatak yapar. Biz yatak deriz ona. Yani domuz bir yere girer, köpekler toplanır başına, başlar salmaya. Ya köpekler başladı salmaya, yatak yaptılar. Gittim buldum köpeklerin saldığı yeri. Ha böyle büyük bir çalılık. Ha böyle bir delik var orada. Şimdi üç dört tane köpek benim ön tarafımdan salayı domuza, bir tane de benim yanımda var. Ya eğildim, deliğe baktım baktım, ben bir şey göremedim. Dedim ki bir gireyim o delikten içeriye de bakayım bu çakal mıdır, tilki midir, nedir bu köpekleri alayım oradan. Böyle deliğe yanaştım, kafamı sokmamdan o benim arkamdaki köpek daldı içeriye.
Televizyon içine.
Deliğin içine dalmasından bir de baktım ki köpek havada uçayı bağırmakla.
Ne diyorsun?
Baktım köpeğin karnının altında bu kadar bir parça et yok.
Allah Allah.
Yani aha
Bunlar nedir?
bu o domuzun dişleri işte. Bana vursaydı ben olmuştum tam. Ve aradan iki dakika geçmedi, başladı silahlar patlamaya. Hemen koşa koşa gittim oraya ki domuzu vurmuşlar, ben de kurtardım.
Diğer arkadaşlar vurdular onu ya.
Heh, diğer arkadaşlar vurdu domuzu.
Bu dişler de onun dişleri ha.
Bu dişler de bak işte böyle bir domuz hesap et kaç kilodur? iki yüz elli midir? iki yüz müdür? Vardı yani o kadar.
Vay anasını be. Bakayım şu dişlere ya.
Bak
Bayağı,
Onlar alt, bunlar üst.
İbrahim bayağı bu jilet gibi ya.
Tıraş eder. Adamı tıraş eder.
Ha, demek ya baksana ne değil. Ramazan ne değil, köpeğin değil, parçasını bulamadım diye ya.
Köpeğin parçasını bulamadık. Böyle.
Onlar, bunlar, onlar,
Bunlar da bunlar da o dişin.
Bileme taşları.
bunlar belli ya, bundan bunu biliyor galiba ya.
Onlar altı, öteki bu ufaklar üstü.
Ha, bunlar alt, bunlar üst.
He.
Bunlarla bunları biliyor. Baksana bayağı, bayağı bilemiş bunu ya.
Tabii.
Jilet gibi duruyor.
Toprağa kazar onlarla.
Ha, bundan toprağa kaz, kaz.
Solcan bulur, kurt bulur, yer işte bir, bir şey yiyecek değil mi?
Allah'ın takdiri işte.
İşte avcılığın böyle şeyleri işte bunlar.
Demek ki o köpek oraya girmeseydi
O köpek girmeseydi ben gitmiştim.
sen bu dişlerle beraber
Allah selamet versin.
adamı paramparça eder bunlar ya. Ula Dursun ne haberi, nedir bu vaziyetin senin? on beş gündür arayarım seni, nerelerdesin sen?
Daha bugün hastaneden taburcu oldum Temel emici. on beş gündür hastanedeydim, bir hafta yoğun bakıma yatırdılar beni.
E ne oldu sana da hastaneye düştün? Nedir bu vaziyetin senin?
O hani sağ gelmiştim ya, ava gideceğim dedim, akıl almıştım senden.
Ee?
O ava gittiğim gün oldu işte. Oy.
E ben öğretmiştim seni. Ne oldu sana avda? Yani bir mi gördün? Ne oldu? Nasıl oldu bu iş?
Ya aynı senin dediklerini ettim.
Ne yaptın?
Öyle bulduğum deliğe kafamı soktum. Islık, kıyamet hiçbir şey çıkmadı.
Allah Allah.
He, arkadaşlarla benimle beraberdi ya.
He.
Ya dediler dönelim geri. Dedim bir tur daha atalım. O sırada oy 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 oy. Kaburgalarım hep kırıktı ya, nefes de alamıyorum.
Kolun nerede ula?
Çıktı.
E, doktor takmadı mı yerine?
Taktı da tutsun diye ustuma bağladı onu. O sırada uşaklar dedi hiçbir şey bulamayırık dedi. Dönelim geri. Dedim ki yok, bir iki tur daha atalım. Öyle temelimize dolanıyorken büyük bir tane delik gördük.
Peluk deluk.
He. Uşaklara dedim ki Temel emice beni öğretti. Siz anlamazsınız. Ben gireyim içeri. Onlar dışarı beklediler. O sırada ben böyle kıyıdan kıyıdan hani demiştin ya. Daldım içeriye.
Islık çaldım, o da bana ıslık çaldı.
İstik çalmasını biliyor muydu?
Demek ki biliydi. O sırada iki tane böyle parlak göz.
E, hemen yıksan tüfeği çaksan o ya.
Çaktım, çaktım ama o da bana çaktı.
Neydi?
Tren, tren.
Ne treni ula?
Kurtalan treni, kurtalan.
Nasıl?